Ki. Senin sevgi dolu bir bakışın, bana söylediğin tatlı bir söz beni çok mutlu ediyor zaten.
Ama
Ne olur ısrar etme Emre. Bunu kabul etmek beni kötü hissettirir. Üzgünüm.
sana olan hayranlığım her gün daha da artıyor. Senin yerinde başka bir kız olsa memnuniyetle kabul ederdi. Ama sen bambaşkasın.
Bana ille de bir hediye almak istiyor musun?
Hı.
O zaman şu an bir pamuk helva o kadar güzel gider ki.
Pamuk helvalar emrinize amade. <laughs> İki tane alalım.
Tabii efendim. Buyurun efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.